Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün günlerden on dört Şubat Sevgililer Günü. Ve Sevgililer Günü'nün şerefine çok güzel bir kart numarası paylaşacağım size. Numarama geçmeden önce bütün sevgililerimizin Sevgililer Günü kutlu olsun. Şimdi nasıl bir kart numarası yapacağım? Ee, ünlü sihirbazlardan David Blaine'in numarasını yapacağım. Şimdi hazırsak numaramıza geçelim. Bunun için bir deste iskambil kartı kullanıyoruz. Şöyle bir karıştıralım desteği. Evet, şimdi şöyle bir açıyoruz ve seyirciden bir kart seçmesini istememiz lazım. Seyirci olmadığı için ben rastgele bir kart seçeceğim. Hani diyelim kartımız bu olsun, kartınız bu olsun. Tabii şu an seyirci görüyor, ben görmüyorum. Ee, şimdi hani, e, hatta kartı şöyle tekrar bakmanızı isteyeceğim sizden. Hı. Evet. Şimdi kartı destenin içine karıştıralım. Evet, karıştırdık. Şimdi numara birden fazla aşamadan oluşuyor. Numaranın öncelikle birinci aşamasına gelecek olursak, seyircinin seçtiği kart destenin en üstüne geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kartı seyircinin önüne veriyoruz. Seyirci şimdi elini koyuyor, konsantre oluyor. Ben öyle farz ediyorum daha doğrusu. Şimdi ikinci aşamaya gelecek olursak, bir kart da biz seçeceğiz tabii ki. Evet. Bu da bizim kartımız. Tabii numarayı yaptığım kişi görmüyor. Biz görüyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Şu kartı alıp şöyle bir sallıyoruz. Şimdi numaranın gerçekleşmediğini düşünebilirsiniz. Çünkü numara gerçekleşti. Önce şu kartı alıp bakıyorum ve seyircinin seçtiği kart bizim yanımıza ışınlandı. Seyirciden kartını alıp bakmasını istiyoruz. Seyirci de kartına bakıyor. Bizim kartımız da seyircinin yanına ışınlandı gördüğünüz gibi. Numaramız bu kadar. Hadi size bu numaranın nasıl yapıldığını göstereyim. Arkadaşlar öncelikle bu numaranın sırrı, burada aslında iki tane maça kız var. Gördüğünüz gibi şöyle yakından bakın hatta. Evet. Bu maça kızları ne yapıyoruz? Destenin en üstüne koyuyoruz. Numaranın ilk sırrını öğrenmiş oldunuz. Riffle Shuffle yaparken dikkat edilmesi gereken nokta maça kızları aynı yerde tutmak. Ben maça kızı kullandım. Siz isterseniz kupa papaz da kullanabilirsiniz ya da işte sinek papaz da olur. Herhangi bir yüz kartı, o da size kalmış. Sonra seyirciden bir kart seçmesini istiyoruz. Seyirci istediği kartı seçer diyelim. Şu kart seçildi. Bakayım şu karta. Karo kız.
Seyirci kartına bakarken o sırada e, en üstteki kartı biraz kaldırıyoruz. Seyircinin seçtiği kartı destenin ikinci sırasına koyuyoruz. Bakın nereye koyduğuma dikkat edin. Kart ikinci sırada duracak. Sonra riffle shuffle yapıyoruz yine. Riffle shuffle yaparken dikkat edilmesi gereken nokta şu: seyircinin seçtiği kartın yeri değişmesin yeter. Şöyle ayarlayamıyorsanız biraz fazla kartlar da bırakabilirsiniz. Şimdi double lift dediğimiz bir hareket var. Onu yapacağız. Numaranın birinci aşaması bu. Seyircinin seçtiği kartın destenin en üstüne geldiği düşünülüyor. Ama aslında biz iki kartı burada tek kartmış gibi kaldırıyoruz. İşin aslı bu. Sonra tek bir kart alıyoruz. Bu aslında maça kızı ama seyirci bunun karo kızı olduğunu düşünüyor. Sonra seyirci elini koyuyor, konsantre oluyor. Sonra bir, e, e, bir double lift daha yapacağız. İlk numaranın ikinci aşamasında. İkinci aşamaya gelecek olsak e, şöyle bir şey. Bir double lift daha. İşte bu kartı da biz seçiyoruz. Maça kızı kartını. Sonra tek bir kart alıyoruz. Bu aslında karo kız seçilen kart ama seyirci bunun maça kız olduğunu düşünüyor. Şöyle sallıyoruz. Hani salladıktan sonra işte isterseniz benim yaptığım gibi ellerinizi çırpabilirsiniz. İsterseniz hokus pokus da diyebilirsiniz. O da size kalmış. Sonra seyirci numaranın gerçekleşmediği düşünüyor. Önce bir kartımıza bakıyoruz. Seyirci şaşırıyor. Çünkü karo kız bizim yanımıza ışınlanıyor. Seçilen kart. Seyirci de kartına bakıyor. Maça kızı da onun yanına ışınlanıyor. Tabii şaşırıyor doğal olarak. Evet, orta seviye, seviyelere yönelik bir numaradır bu. Yani bunu siz de evinizde pratik yaparak kolaylıkla yapabilirsiniz. Ee, umarım güzel bir kart numarası paylaşmışımdır. Numara, videonun sonuna gelmeden önce bütün sevgililerimizin sevgililer günü kutlu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.